İktidara bakıyoruz, gündemleri yine bir kez daha savaş tezkereleri. Irak, Suriye Birleşik Savaş Tezkeresi bugün genel kurulda görüşülecek sevgili arkadaşlar. Her yıl tezkerenin süresini bir yıl uzatan iktidar bu kez süreyi iki yıl uzatmak istiyor. Demek ki iktidar bir yıl sonra A K P grubunun kalıp kalmayacağından ve meclisi toplayamayacağından endişe ettiği için süreyi iki yıl uzatarak tezkereyi garanti altına almaya çalışmaktadır. Gidici olduklarını kendileri de görmektedir artık. Bu tezkere iktidarın aynı zamanda gidiş tezkeresidir sevgili arkadaşlar. iki bin yirmi üçe kadar parlamentoyu savaş siyasetinin ipoteği altına almaya çalışan tezkerenin adını doğru koyalım ve doğru tartışalım istiyoruz. Evet, uluslararası hukuka aykırı olan bu tezkere içeride ve dışarıda çürümüşlük tezkeresidir sevgili arkadaşlar. Ama aynı zamanda da çözümsüzlük tezkeresidir. Çürümüş yolsuzluk ve rant düzenini ayakta tutma tezkeresidir. İflas etmiş ekonominin büyük çöküşün üzerini kapatma telaşıdır. Suriye barışını sabote etme, çatışma ve istikrarsızlıktan nemalanma tezkeresi olduğunu özellikle ifade etmek isterim. Bu tezkere aynı zamanda Kürt düşmanlığı tezkeresidir sevgili arkadaşlarım. Suç örgütleri ÖSO'ya, IŞİD'e, El Nusra'ya nefes aldırma tezkeresidir. Bu tezkere toplumsal desteğini her geçen gün kaybeden A K P iktidarının aynı zamanda bir seçim kampanyasıdır. Suriye halklarına karşı işlemedik suç bırakmayan ve bu suçları Birleşmiş Milletler ve uluslararası izleme örgütlerince de defalarca belgelenen suç gruplarına destek anlamına gelen bu tezkere yeni insanlık suçlarına zemin oluşturmaktadır. Neymiş? Terör koridoruna izin vermeyeceklermiş. Geçin bunları. Geçin diyoruz A K P hükümetine. Koridor arıyorsanız eğer Suriye'nin içini karıştıran ve sizden yüz bulan yapılara bakacaksınız. Onlara Tel Rifat'ta, Minbiç'te, hatta İdlib'de açmaya çalıştığınız alanlara bakacaksınız. Bir koridor varsa o da IŞİD terörüydü ve o Kobani halkı bu koridoru bir daha açılmamak üzere çoktan kapatmıştır. Bu da böyle biline.